Kesin Poyraz yaptı ona.
Orospu çocuğu.
Orospu çocuğu. T L'yi aldıktan sonra sen de bin T L'sini yiyecektik diye planlıyordum ben de. Sen öyle düşünüyorsun. Bu bir. İkincisi hala da alamadık orospu çocuğu seni. Bir sökeceksin amına kodumun evladı. Onu da sökmeyi beceremiyorsun. Sen ne desem boş. Beceriksiz desem amına koyayım boş. Çünkü orospu evladı dediklerinde efendim diyorsun.
Eren sakin ol.
Eren kendine gel lan baba.
Oğlum siz benim o kanalımı nasıl sikersiniz lan ben hariç der, der gibi. Araya girişim o benim.
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
Sepete ekledi. Bak hırsızlık sigortası.
Niye bu kadar korktunuz amına?
Hırsızlık sigortası. Hırsızlık sigortası. Ben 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 ananı sikerken Okan'la çalacak kulaklığı. Koltuğa tıklasın.
Çarp şuna, çarp şuna.
Seni görüyorum şu anda ben. Çık çık çık. Aha çık.
Nasıl o zaman amına?
Ananı sikeyim. Uçak dayanamıyor o kadar.
Oğlum sen neredesin amına? Göremiyorum seni sıkacağım.
Harbiden amına. Ay gördüm.
Ben gö- Senin or senin orada mı? Senin orada mı? Ha gördüm gördüm.
Evet.
Ananı sikeyim. Aa! Yapma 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 yapma.
Adamın paraşütüne patlayıcı mermi sıktım düşmedi.
Okan ne güzel dans ediyorsun lan.
Anneni etkilemek için yaptığım ufak performanslar.
Siktir orospu. Ay affedersin.
Anime dövüşleri gibi oldu ya.
Anime fight.
Uzaklaşıyoruz bir anda yakınlaşıyoruz.
Anime fight.
Ben geber artık. Allah Allah gebermiyor ya la bir türlü.